Çiçekleri, şekerleri hazır beklediler. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, Dünya Engelliler Günü'nde engelsiz bir okula gitti. 7 atölyesinde özel öğrencilere meslek kazandıran, projeleriyle öne çıkan Ümit Kaplan Özel Eğitim ve Mesleki Eğitim Okulu'na.
Ay çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Senin adın ne? Kübra. Kübra. Çok memnun oldum. Benim abi. Ben de çok memnun oldum.
Avcı öğrencilerle tek tek ilgilendi.
Bir tane de ben yerleştirebilir miyim?
Üzerinde kendi karikatürünün olduğu kağıt poşetlerin baskısını öğrencilerle birlikte yaptı.
Oo. En tazesi.
Nasıl buldunuz Sayın Bakanım?
Çok güzel.
Öğretmenler de sorunlarını anlattı, daha fazla teknik donanım, makine istediler. Avcı bu talebe karşılık espriyle öğrencilerin ürettiği terliklerden Türkiye genelindeki öğretmen evleri için sipariş verdi.
Makine karşılığı terlik. Olur mu? <laughs> Bir terliğe bir makine.
Avcı, öğrencilerin el emeği, göz nuru bu ürünlere tanıtım gerek dedi, firmalara çağrı yaptı.
Firmalarımız, kuruluşlarımız, kamu kuruluşları, özel kuruluşlar, şirketler, dernekler, vakıflar pek çok tanıtım materyallerini, malzemelerini burada sipariş verebilirler. Terliklerimiz gördünüz orada. Biz ilk siparişi verdik Milli Eğitim Bakanlığı olarak öğretmen evlerimizde.
Milli Eğitim Bakanı'nın görme engelli öğrencilere de bir müjdesi vardı. İçinde kitap seslendirmelerinin, yabancı dil sözlüğünün olduğu MP3'ler hazırlandı.
En kısa zamanda bir ay içerisinde bu MP3 player'lar öğrencilerimize dağıtmaya başlayacağız. Böylece çocuklarımız her ortamda o sesli kitapları, yabancı dil materyallerini dinleyebilir hale gelecekler.